Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bugün sizlere uzun süredir ekranlarda görmediğimiz ama her dönüşüyle büyük ses getiren bir ismin, Aras Bulut İynemli'nin yeni projesinden bahsedeceğim. Bu dizi gerçekten sezonun en merak edilen yapımlarından biri olmaya aday. Aras Bulut'un yeni dizisinin kod adı Cehennem Sokağı olarak belirlenmişti, ancak dizinin son halinin Son Sokak adıyla ekranlara geleceği öğrenildi. Bu bile dizinin atmosferi hakkında bize güçlü bir ipucu veriyor. Karanlık, sert, derin ve bol çatışmalı bir hikaye bizleri bekliyor diyebiliriz. Yeni sezonda yayınlanması planlanan proje, büyük ihtimalle yeni yıl sonrası izleyiciyle buluşacak. Yayın tarihinin özellikle yılbaşı sonrasına konumlandırılması, kanalın diziye oldukça güvendiğini gösteriyor. Ve gelelim bomba gelişmeye, dizide Esra Bilgiç'in ismi de geçiyor. Eğer anlaşma kesinleşirse Aras Bulut ve Esra Bilgiç aynı projede buluşmuş olacak. Bu da diziyi daha başlamadan gündemin merkezine taşımaya yetiyor. Kadronun oldukça güçlü olacağı açık, yapım ekibi hala birçok oyuncuyla görüşmeye devam ediyor. Ayrıca kanal tarafında da yoğun görüşmeler sürüyor. Projenin büyük kanallar arasında paylaşılamadığı ve herkesin diziyi kendi yayın akışına almak istediği konuşuluyor. Bu da bize Son Sokak'ın yeni sezonun en iddialı ve en güçlü yapımlarından biri olabileceğini gösteriyor. Evet ailem, Son Sokak dizisi hem oyuncu kadrosu hem de konseptiyle şimdiden büyük bir beklenti yaratmış durumda. Aras Bulut İynemli'nin dönüşü, Esra Bilgiç ihtimali, güçlü prodüksiyon, kısacası bu dizinin adını çok duyacağız gibi görünüyor. Ben Erkan Oyunda yeni analizlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.